İyi günler arkadaşlar. Yeni bir konuyla karşınızdayım. Bugün sizlere spinner'lardan bahsedeceğim. Spinner, liste şeklinde görünüm sağlayan bir komponent. Bu şekilde spinner'ın dışında list view, recycler view, grid view gibi değişik komponentlerimiz var. Bu dört temel komponentimiz var daha doğrusu. Bugünden başlayarak önümüzdeki günlerde bunları anlatacağım. Önce spinner'dan başlayacağım. Sonra list view, grid view, en son recycler view anlatacağım. En zor olan recycler view, en yaygın olan recycler view, en sık kullanacağınız Recycler View ve en hızlı olan Recycler View. Ama yerine göre kolay kullanım anlamında veya değişik görülmesi anlamında spinner'lar, grid view'ler ve list view'ler de kullanılır. Ben projelerimde dördünü de bugüne kadar kullandım. Evet, önce bugün spinner anlatacağım. Hemen bir, bir proje oluşturdum. Projenin içerisinde bir spinner layout diye bir layout tanımladım. Main activity'nin içerisine giriyorum. Bunu hemen şurada main activity'de kullanacağımı belirteyim. Spinner layout'u buraya aldım ve spinner'ımın içerisine geldim. Buraya bir spinner atacağım bunun içerisine. Gidip manuel olarak kod bölümünden de yazabilirdim. Ben design bölümünden yapayım bunu. Spinner'ımız burada gördüğünüz gibi. Spinner'ımı attım. Hemen kod bölümüne gelip şurayı bir gravity'sini değiştireceğim. Gravity center olsun. Evet. Evet, spinner diye de I D bir isim vermiş. Hemen ben kod, kod bölümüne gelip bunları yazmaya, kodlarımı yazmaya başlayacağım. Spinner'ımı kullanmaya başlayacağım. Şimdi önce spinner'ımı şurada bir tanımlayayım. Spinner. Spinner'ımın import etmemi istiyor. Hemen onu import edeyim. Alt Enter. Import etti. Mesela illerin gösterildiği bir liste olsun. Adına spin iller diyorum. Spin iller diye tanımladım bir tane spinner. Ayrıca bir string listesi tanımlayacağım. Bu string listesine illeri koyacağım ve bu illeri de bu spinner'ın içerisinde göstereceğim. İller diye bir dizi oluşturuyorum. Evet, videoyu durdurup yazdım bunları. Bu şekilde illerimizi oluşturmuş olduk. Context tanımlayayım. İhtiyacım olacak. Bunu her yerde tanımlayın. Daha önce de bahsetmiştim. Bir yerde kullanacağım main activity nokta this diyeceğime sadece context deyip geçiyorum. Bu yaygın bir kullanım. Daha önce de bahsettiğim gibi kodların anlaşılır olması açısından bunlar önemli. Bunlar genel olarak kabul görmüş kullanımlar. Herkes bunu bu şekilde kullanıyor. Şuraya context diyor. Yani cont demeyin, conte demeyin. Direkt bu şekilde kullanın. Çünkü herkes bunu böyle kullanılıyor ve insanlar birbirinin kodlarını bu şekilde okuyabilirler. Evet, bunu da tanımladım. Şimdi benim layout'umda bir spinner'ım var. Bir spinner'ım var. Main activity'ye geldim, bir tane string dizisi tanımladım. Şimdi bu string dizisiyle spinner'ı eşleştirmem lazım. Bunu buraya set etmem lazım. Bunun için bir adaptör kullanıyoruz. Bu adaptör mantığını kavramaya çalışın. Bu spinner için de geçerli, list view için de geçerli, diğerleri için de geçerli. Aslında spinner için anlattığım bir sürü şeyi diğer taraflarda da anlatacağım. Benzer bir sürü şey var. Farklı komponentler ama benzer bir sürü şey var. Bir tanesi adaptör. Bütün bu list view'lerin, yani spinner'ın, list view'in, recycler view'in, grid view'in tamamı bir adaptörle, layout'la oluşturduğumuz data birbirine bağlanıyor. Burada datamızda iller, iller datası, iller dizisi bizim burada datamız.
Şimdi bunu bağlamak için bir ben bir adaptör oluşturacağım. Bu adaptörüm ne adaptörü? String adaptörü şu anda. En basit halini oluşturacağım. İleride bu adaptör işini çok büyütüp çok güçlendireceğiz. Gittikçe daha detaylarını öğreneceğiz. Şimdi bir array adaptörü oluşturuyorum. Bir dizi adaptörü oluşturuyorum. Ve string olduğunda belirtiyorum bunun. İller adaptör dedim adını da. Spinner'ler eşittir. Find view by I D'sini yapacağım. R nokta I D nokta spinner. Evet. Bunu tanımladım. Şimdi iller adaptörümü tanımlıyorum. İller adaptör eşittir. New. Bu nedir? Bir array adaptördür. Evet. Bir array adaptör. Array adaptör. String'tir bu. Onu da yazalım. Evet. Geldim içeriğine. İçerisine ne yazıyorum? Bakın. Context. Context'imi yazdım. Bu şekilde. Context'imi yazdım. Sonra evet, layout'umu yaz dedi. Burada bir layout kullanacağız arkadaşlar. Bunun ne olduğunu anlatacağım. Şu anda sabit bir şey kullanacağım önce. R nokta layout nokta şu hazır bir layout. Bakın, hazır bir layout. Bunu kullanayım. Bundan sonra burayı değiştirerek daha detaylı anlatacağım bu kısmı size. Evet, onu seçtim. Daha sonradan da benim bu adaptörüm için kullanacağım diziyi, datayı seçiyorum. O datam ne? İller. Yani dedim ki benim bir illerim var, bir adaptörüm var. Adaptör tanımım. Şu adaptör array'i burada da yazabili-, yapabilirdim. Niye burada tanımlıyorum? Farklı metotlar kullandığımda bu illeri kullanabileyim diye. İller adaptörüm benim burada çalışacak. Yani main aktivitede çalışacak. Şu layout'u kullanacak. Bunu anlat, açıklayacağım burayı. Ve iller dizisini içerisine alacak. Bu tamam. Şimdi bu adaptörü benim spinner'ıma set etmek görevi kaldı. Nedir benim spinner'ım? Spinner'ler. Nokta set adapter, içerisine iller adaptör. İller adaptörümü spinner'ıma ekledim. Şimdi artık spinner'ımı kullanabilirim. Spinner'da ne yapacağım? Benim artık bas-, bastığımda bir spinner açılacak. Hemen göstereyim hatta bu haliyle. Evet, spinner'ımız açıldı gördüğünüz gibi. Ben videonun bu açılma kısmını kestiğim için siz çok hızlı açılmış gibi görünüyorsunuz. Çok hızlı açılmıyor. Beni şu anda hatta bir hata oluştu, onu düzelttim emülatörde. Emülatörde bazen emülatörünüz açılmaz. Burada antiparantez onu söyleyeyim. Hemen kapatın bir şekilde. Kapattıktan sonra buraya gelin. A V D Manager'a girin. Emülatörünüzdeki şuradaki datayı silin arkadaşlar. Wipe data. Onu yaptım ve düzeldi. Tekrar çalıştırdım ve emülatörüm karşıma geldi. Gördüğünüz gibi spinner'ım geldi. Spinner'ımı tıklayınca da artık açılıyor spinner'ım gördüğünüz gibi. Oraya koyduğum şehirler artık karşıma geliyor. Tabii ki büyük açıldı. Neden? Çünkü match parent yapmıştım. Yani bunlarla oynamaya başlayalım. Buraya geldim. Şunu genişliğini wrap content yapayım. Evet, wrap content yaptım. Artık ortaya geldi şu şekliyle. Tekrar programın içerisine geleyim. Spinner'ımın üzerine geleyim şurada. Tabii burada gelip şunu tıkladığımda bir şey yapması lazım değil mi? Burada Konya'yı seçiyor ama bir iş de yapmıyor yani. Sadece seçmiş oluyorum, o kadar. Şimdi seçildiğinde şu işi yap diyebilmem lazım. Geliyorum bakın buraya. Diyorum ki spinner, spinnerler, spinnerler spinner'ı nokta set on item selected listener. Bakın item bir item, yani herhangi bir satırdaki herhangi bir eleman. Selected seçilme, listener, dinleyicisi. Bunun seçilmesini takip et diyorum. Sonra gel new adapter view on item selected listener. Evet, şimdi açıldı. İki tane metot açtı bana. Bu metotlardan bir tanesi seçildiğinde, bir tanesi de seçilmediği ile alakalı. Ben sadece şu anda seçildiği kısmı kullanacağım. Burada bir position var. Kaçıncı pozisyon, bir I D var. Şu anda bunun ikisi bizim için aynı değer. İkisinin de aynı değer olduğunu da ifade edeyim. Ben burada kaçıncı pozisyonun seçildiğini bilerek şu seçildi diye listede onu kullanabilirim. Hemen örnek üzerinden gidelim. Bir toast mesajı verdireyim ya da burada. Evet, toast mesajı. Context diyorum yine. Context yazdım. Main activity this'de diyebilirim. Context diyorum. Hazır context'im var orada. Seçilen il diyelim. Seçilen il eşittir. Buraya gelsin. Artı iller dizisinin position'ı. Position'ın elemanı. Kaçıncı pozisyon seçildiyse toast mesajı olarak bunu göstersin. Tabii toast mesajını istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Daha önceki derslerde gösterdim. Şimdi bunu tekrar run ediyorum. Başka bir şey göstereceğim size. Bakın, seçili il Adana diye bir mesaj geldi. Gördünüz mü arkadaşlar şurada? Görmediyseniz lütfen videoyu geriye alın. Onu tekrar edin. Ben tekrar run etmeyeyim onu. Zaman kaybetmek istemiyorum. Videoyu biraz geriye alın. Şurada seçili il Adana diye geldi. Gelmemeliydi. Bunun nedenini söyleyeceğim. Önce şurayı bir yapalım. Göstereyim. Bakın, Konya'yı seçtim. Seçili il Konya. Eskişehir'i seçtim. Seçili il Eskişehir. Yani neyi seçtiysem onu buluyorum ve onu istediğim gibi bu şekilde kullanabilirim. İstediğim yerde kullanabilirim. Peki ilk girdiğinde ben bir şey seçmeden neden seçili il Adana diye geldi? Ben bunun bir hata olduğunu düşündüm ve bununla ilgili hep çözümler ürettim kendim. Bu videoyu çekmeden önce de bu spinner ile ilgili hazırlanırken e, internetten bir baktım bu hata neden diye. Stack Overflow'da iki bin on bir yılında bu hatayla ilgili e, şikayetleri gördüm. on yıldan daha önceki bir tarih. Orada da bu hatadan bahsedilmiş ve çözüm yolları anlatılmış. Demek ki bu bir hata değil, bunun bir özel nedeni var ama bu neden ne bilmiyorum. List View'de, Grid View'de ve Recycler View'de böyle bir şey yok. Girmeden önce böyle bir değer var. Yani ilk giriyor, sanki ilk değer seçilmiş gibi. Sanki ilk benim buradaki Adana ilim pat diye şurada tanımlamıştım. İllerim nerede? Şurada. Adana'yı pat diye seçilmiş gibi gösteriyor. Yani ben herhangi bir şeyi tıklamadan sanki buraya girmişim, ilk elemanı seçmişim gibi davranıyor. Bunu engellemem lazım benim. Bunu engellemezsem program yanlış çalışır. Hani bunun ilk karşılaştığımda açık söyleyeyim bir gün uğraşmıştım bu problemi çözmek için. Problemin ne olduğunu anlamak için öncelikle e, uğraşmıştım. Şu anda problemin ne olduğunu direkt söylüyorum. Çözümünü de söyleyeceğim. Buraya geliyorum bakın. Spinner Selected'den önce, select Spinner'ın item selected listener'dan önce bir değer tanımlayacağım. Integer başlangıç pozisyonu gibi e, yapıyorum. Initial position. Ben öyle bir isim verdim. Hani buna. Eşittir spinner'ler nokta get selected item position. Bu spinner'lerin seçici olan pozisyonunu al. Sonra bu spinner'lerin set selection Evet, set selected, set selection olacaktı. Set selection şu. Bak, set selection'ı yazdım. Bu seçili olan pozisyonu, in pozisyonu al. Bunu false yap. Yani bu seçimi iptal et. Evet. Şimdi o ilk girdiğimdeki o ilk Adana yazısı artık gözükmeyecek. Bakın şu iki satır bu problemin çözümü arkadaşlar. Dolayısıyla spinner kullanıyorsanız spinner'ın başına şunu yapmayı unutmayın. Evet, olay bu. Run ediyorum şu anda tekrar. Evet, run ettim, geldi. Artık çalışıyor. Herhangi bir tekrar, hatta şöyle bir daha run edeyim, göreyim onun olmadığını. Evet, tekrar run ettim ve artık başlangıçta öyle bir değer gelmiyor, seçilmiyor. Buradan geliyorum, açıyorum ve bu oluyor. Ha, ne yapabilirsiniz bunu? Bakın şurada Adana. Belki de bunun için yapılmıştır bu. İlk geldiğinde burada Adana'yı gösteriyor bize. Aslında belki de evet, böyle düşünmek lazım. Siz bunu böyle seçmek yerine, bunu böyle çözmek yerine şurayı kaldırırsınız. İkinci bir çözüm anlatıyorum size. Daha mantıklı da olabilir bu çözüm. Ben daha önce bu çözümü kullanmıştım. Bunu değil, şimdi göstereceğim çözümü kullanmıştım. Bunları yorum satırının içerisine aldım ve geliyorum şuranın ilk karakterine Adana değil de iller diyorum. Şuraya da geliyorum. Diyorum ki if position sıfır değilse toast mesajını göster. Sıfırdan farklıysa toast mesajını göster. Yani ilk karaktere toast mesajını gösterme. Bununla da çözdüm. Diyelim böyle yapıp buraya da iller dediğim zaman yeni bir çözüm oluşturmuş oldum. Şimdi, şimdi bunu run edelim. İlk girdiğinde illeri buraya girdi. İlleri yakaladı, çıktı. Ama bakın ne oldu? Burada bir şey yazmadı. Ben iller diye liste geldi. Açtım bunu. Evet, yani bunun ilk karakterini başlık olarak kullandım. Sıfırıncı karakterini. Ben illeri birden itibaren başlattım. Ve buraya da geldim. Sıfırdaysa bir işlem yapma dedim. Siz burada tabii toast mesajı göstermeyeceksiniz. Muhtemelen bir takım işlem yapacaksınız. Belki database'e bir şey yazacaksınız veya ne bileyim bir takım işlemler olacak. Bu işlemlerin hepsi şuradan açacağınız, şu parantez açalım bir tane. Evet, şu parantezin içerisinde, şu scope parantezinin içerisinde olacak bunların hepsi. Evet arkadaşlar, bu sadece spinner bölümünde geçerli bir konu. Ee, yani spinner'ın ilk karakterini başlık olarak kullandığınız zaman bu problemi çözmüş oluyorsunuz. Eğer spinner'ın ilk karakterini, ilk ifadesini başlık olarak kullanmayacaksanız şu çözümü kullanabilirsiniz o zaman. Şu anda işaretlediğim çözümü kullanabilirsiniz. Video çok uzadı, farkındayım ama bir şeyi daha göstermek istiyorum. Ona ayrı bir video yapmayayım. Şimdi demiştim ki şuradaki layout'u size anlatacağım. Şunun yerine ben kendim bir layout tanımlayabilirim arkadaşlar ve bu layout'u kullanabilirim. Şimdi onun için bir layout tanımlıyorum. Bakın layout kısmına geldim. Hızlıca yapacağım. Layout resource file, spin, spinners, satır layout. Root elementinde text view yapıyorum. Evet, böyle bir tane tanımladım. Geldi şuraya, hemen kod bölümüne gireyim. İşte burada bir tane text view'um var benim. İşte text view'um var. Hemen spinner bölümüne geldim. Pardon, main aktiviteme geldim. Şuradaki şu kısmı da değiştiriyorum. Nokta. Evet, spinner satır layout geldi. Bunu buraya yazdım. Artık bu bunu kullanacak. Peki farklı kullandı, öbürünün aynısı gibi olacak. Bunu nasıl farklılaştıracağım ben? Şuradan hemen onu da göstereyim. Mesela geleyim şuraya. O yazıyı büyütmek istiyorum. İtalik yapmak istiyorum. Koyu yapmak istiyorum veya oradaki iller yazısından itibaren yani bütün listeyi. Şurada şu text ve hemen text size diyelim bir tane. Text size gelsin. Text size'ımız yirmi beş S P olsun. Style ne yapalım? Text style. Text style'da bold olsun. Italic olsun. Bold ve italic yaptık. Başka ne yapalım? Bir de renk verelim. Text color. Text color'ı da background da verebilirdik. Text color'da ne olsun? Black olsun ya, siyah olsun. Zaten siyah mıydı? Evet, şimdi bakın buradaki text'inin içeriğinde tanımladığım main activity'mde benim iller adaptörümde spinner'a da o layout'u tanımladım. Şu oluşturduğum layout'u tanımladım. Bunun çok daha geniş yapılışları olacak. Burada bir sürü işlemler yapabilirsiniz. Burada. Şu anda basit halde yapıyorum. Daha ıı, karmaşıklarını List View'de, daha sonra da Recycler View'de göstereceğim, yapacağız. Onlar birbirleri için geçerli. Orada kullandığımı burada, burada kullandığımı orada kullanabileceksiniz. Dolayısıyla her şeyi her yerde anlatmayı anlatmak istemiyorum. Evet, şimdi run edelim. Bunu bir görün. Evet, gördüğünüz gibi iller yazısı koyulaştı, büyüdü, italik hale geldi. Gördüğünüz gibi içerisinde de artık benim şehirlerim bu halde. Ha, bu buraya yapışmasın, biraz geç olsun. Bunları yaparsınız arkadaşlar. Yani bunların kolay. Hemen şuraya gelin, padding verin. Yani şuranın içerisine girin. Buraya padding verin. beş D P padding verelim. Şimdi run edip bakalım. Gördüğünüz gibi artık yapışmıyor. Boşluk vermiş olduk. Sağda gerek yok. Soldan verdik. Aralara boşluk verdik. Aralara boşluk vermeyeceksiniz. Left right diye verirsiniz. Aralara vermezsiniz. Bu uzadıkça alta doğru bakın burada bir scroll çıktı. Scroll çalışır, uzar gider bu şekliyle. Evet, bu şekilde bitiriyorum. E, spinner'lar bunlar. Bugünlük iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.